Merhaba arkadaşlar. Bugün Temu diye bir internet sitesinden bir sürü böyle oyuncaklar, garip ürünler aldık. Boğazım ağrıyor, hastayım. Normalde ürünler daha erken gelmeliydi ama gelmemiş. İlk başta size güzel güzel ürünlerimi tanıtayım. Burada kitaplarım var. Minik minik, çok minikler. Kamerada gözüküyor mu onu bile emin değilim. Öyle. Sonra benim sapanımın ucu kırılmıştı. Onun için yedek bir tane sapan aldım böyle. Bayağı da esnek. Güzel bir sapan. Bakın böyle. Sonra burada çok güzel bir bıçağım var. Böyle ucu çok sivri değil. Ben bunu sivrileştireceğim. Şöyle. Kapatayım. Dış görünüşü de böyle bu arada. Sonra böyle bambuya benzer güzel kalem gibi resmen insanı yanıltacak bir ürünümüz var. Burada aslında bir bıçak ve çok güzel desenli desenli. Şöyle bu da çok sivri değil. Bunu da sivrileştiririm. Bazı şeyler çok sivri olmadı. Şöyle kapatalım. Dıştan yine böyle gözüküyor. Burada da böyle güzel bir tane bıçak var. Bakın. Böyle önünde çığlığa benzer bir şey var. Bu da çok sivri değil yine. Çoğu şey böyle sivri olmuyor. Bu da güzel bir bıçak yine. Küçük biraz. Sonra burada birkaç tane jilet gibi ürün var. Şimdi size nasıl kazıklandığımı anlatacağım. Ben bunu normalde iğne, şey böyle nasıl desem iğneli, sivri bir şey sanıyordum. İnternetten araştırdık. Sonra bir baktık bu aslında dişi temizlemek için kürdan şeymiş. Kazıklandık yani. Dişinizi böyle böyle yapıyormuşsunuz. Kirlikle, kirlileri alıyorlarmış. Böyle babam bunu çok kullanır. Sonra bunlardan var. Şöyle minicik jilet gibi altın renkte. Şöyle jilet gibi. Hatta böyle test edebileceğimiz bir şey var mı? Yokmuş. Şurada arkada bir şey var. Alsam ha. Bakın şöyle bir tane peçetede. Bakalım ne kadar sivri. Bayağı sivri. Bakın yani. Komple kesiyor. Bundan bir tane daha aldım. Belki bu videoya çok fazla like yaparsanız bir kişiye hediye ederim. Böyle garip bir ürünümüz daha var. Biz noodle yemeği, sushi yemeği çok sevdiğimiz için. Arkası böyle kalem gibi. Star Wars kılıçları. Noodle yeriz burada. <coughs> Bakın böyle. Garip bir şey. Ben noodle çubuğu tutmayı unuttum. Böyle kısaltabiliyorsunuz. Sonra buna burada böyle garip bir bir müzik şeyi var. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Bu Avatar Rengi diye bir tane dizide kullanılan şarkıyı çalmak için kullanılıyormuş. O yüzden aldım. Neyse çok uzatmayalım. Şimdi böyle bir tane ponçik çok güzel bir şey var. Bunu hemen şöyle açalım arkasından.
Hadi açıl. Arkadaşlar açılmamak için kendini o kadar zor direniyor ki. Sinirim bozdu. Brawl Stars oynayanlar bilir, Miko üstümüze atlar gibi. Açılmıyor, neyse böyle göstereyim. Böyle çok güzel. Miko'nun bir farklı versiyonu. Burada da böyle bir tane pop figürümüz var. Disneyland. Ee, şey galiba bu stick diyebiliyorum. Şöyle açalım hemen size göstereyim. Şöyle kutusundan çıkartayım. Şunu da şuraya koyayım. Şöyle Stitch. Çok güzel. Disney yüzüncü yıl ürünü yine. Bunu böyle bırakalım. Sonra burada çok güzel böyle böyle şeyler var. Uzayabiliyor. Esnek. Çok garip bir şey yani. Tırtılı var. elli liraya ne kadar fazla aldığınıza bakın. Belki bunları da çok fazla böyle bu videoya dediğim gibi yorum gelirse belki bunlardan da insanlara hediye ederim. Birkaç tane. Burada da açılmamış var. Ben size açılmamış veririm. Sonra burada çok güzel bir figür olan Miles Morales var. Miles Morales'ın orijinal şeyi galiba. E, figürü. Çok güzel. Bütün detayları var. Buna ayakkabısına Nike ayakkabı ve filminde bunun bağcıkları açık olduğu için açık bağcık bile yapmışlar arkadaşlar. Böyle çantalar. Bunda da kazıklandım. Böyle elde yumruk atma şey vardı. Onu süs olarak koyacaktım. Çanta çıktı bir tek. Üç tane çanta çıktı. İşe yaramayacak. Ve güzel bir ürünle bir tane daha ve son ürünümüz testere, cep testeresi. Bayağı uzun. Böyle böyle bir şeyleri kesebiliyorsunuz. Güzel bir ürün. Parmaklık. Ve size son olarak bir şey daha göstermek istiyorum. Şurada bir tane poşetin içinde bir şey daha var. Bu ürünleri göstermemize çok gerek yok bence. Annem kalıcı makyaj yapıyor. Onun için aldığı ürünlere. Bakın. Bunu normalde ben şey için almıştım. Bunun ucuna böyle taktığınızda bıçak olacaktı güya. Böyle yaptığınızda böyle bir şeyleri kesiyor olacaktı. Yine kazıklandım. Bu video bol kazıklanmalı bir video oldu. Ve en önemli şeylerden bir tanesi. Sağ olsun annem unuttum gösterdi arkadan. Teşekkür ederim ona. Bakın şöyle sıkılabilecek şeyler var. Bunu aslında alçak olan bir duvara atabilirim biliyor musunuz? Şuraya atayım artık video için. Ay! Yok, yapışmıyorlar arkadaşlar. Şuraya da yere kitap düşmüş. Görüşürüz arkadaşlar. Videom bu kadardı.